Akıyor.
Akıyı. Ben bağımlılık
Konuyu dağıtma. Bana bağımlılıklarından bahsedeceksin. Bana itiraf edeceksin.
falan. Grafik gibi oldu.
Şey gibi bak.
<laughs> Yükselen değerler.
New York.
<laughs>
<laughs> Tempo, tempo, partizane.
Hoş geldiniz. iki yüz T V'de yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bugün bağımlılık yapacak bir börekle sizlerleyiz.
Aynı bizim bağımlılık yaptığımız gibi size mesela, değil mi? Hoş geldiniz bu arada.
<laughs> Artık tuzluya geçtik.
<laughs> Yani artık demeyelim de arada bir tuzlularda katmaya karar verdik.
Yaşasın.
Çünkü tatlı tatlı nereye kadar dedik.
Benim içim bayıldı. Yaz da gelmek üzere.
Yani çünkü tuzlu şey yani, ama bu yani hani şey bayağı kalorisiz.
<laughs> Ama emin ol şekerden daha iyidir.
Yani şimdi tuz, şeker, un, bu üçünü zaten yani kullanmamamız lazım normal şartlarda.
Ama çok güzel değil mi? Gerçekten bağımlılık yapan bir şey. Sigara böreği yapacağız.
Bu yıllarca bizim bağımlı olduğumuz bir börek türü hakikaten.
<laughs>
Hemen malzemelerimizi sayalım, ondan sonra sohbete geçelim. Derin sohbetimiz var bugün.
Ha.
İtiraf nokta com. Aslında siz de böyle itiraflarınızı bize yazsanız ya. Hatta abone olup.
Önce kanala abone olun, ondan sonra yazın.
Hı. Önce abone olun, sonra da şu altlara bize bağımlılıklarınız olabilir veya bazı itiraflarınız olabilir. Bununla alakalı bize yazılar, bazı itiraflar istiyoruz.
Ay, itiraf. İtirafla alakalı bir şey yapalım mı? Şimdi söz verelim.
O zaman yazsınlar ama.
Gerçekten biz de itiraf edelim ama bir şeyler birbirimize.
Bize de yazsınlar. Hem sizin itiraflarınızı söyleyelim hem de biz bir şeyler itiraf edelim. Nasıl?
Bence güzel.
Okey. O zaman hadi malzemelere başlayalım hemen.
Yufkamız var, peynirimiz var, yağımız var, sıvı yağımız. E, yumurta sarısı ve iki çorba kaşığı yağ karışımımız var. Bunu üstüne süreceğiz.
Okey.
Çörek otumuz var ve sodamız var. Malzemeler bu kadar. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur sigara böreğini ama biz biraz daha özel yapacağız.
Bu herkesin, evet, bu herkesin bildiği klasik bir sigara böreği olmayacak. Çünkü biz bunu fırında yapacağız. Aslında bir tık light da olacak yani.
Ve çıtır çıtır olması için de soda kullanacağız.
Soda kullanacağız. Hadi bakalım, hemen başlıyorum ben o zaman Onurcuğum.
Tamam, şöyle yapalım. Yufkayı önce böleceksin değil mi?
Evet.
Bunları köşeye alıyorum ben. Sen yufkayı bölerken bağımlılıklardan bahsetmek istiyoruz bugün.
Al bakalım köşeye. Aslında bu çok önemli ve derin bir konu olduğunu düşünüyorum ben. Herkesi çok ilgilendiren bir mevzu bu. Bağımlılık, yani ilişkilerdeki bağımlılıklardan.
Ama ilişkilerdeki bağımlılıklardan.
Yani burada kötü madde alışkanlıklarından bahsetmeyeceğiz. Burada aynen tamamen insan ilişkileri, işte ailene olan, sevgiline olan, arkadaşına olan bağımlılıklar ve bu size ne kadar zarar veriyor.
Tamamen insan ilişkileri.
Bağımlı mısınız? Zorunlu bir ilişki mi kuruyorsunuz? Nedir? Bunları konuşacağız. Sen de
Yine bilir kişi olarak kafasına takmış ahtapotu.
bu ahtapot olayı, bu olay şu, ahtapot gibi sararım seni bağımlılığımla, seni bırakmam hiçbir yere.
Allah aşkına ahtapotun anlamı ne? Falan. <laughs>
Bir de ahtapotun şöyle komik bir hikayesi var. Üç tane kalbi olduğunu biliyor muydunuz ahtapotun?
Ben biliyordum.
Artı bir de dokuz tane de beyni varmış arkadaşlar. Hani üç kalp yetmemiş, dokuz da beyin anca ahtapota.
Ya ahtapot hepimizden
Nasıl aşık oluyor acaba? Kaç kişiye birden aşık olabiliyor?
üçüne, üçüne birden yürüyor yani.
Hayır, bir mantık, mantık, dokuz tane mantık ilişkisi yaşıyordur beyniyle.
Üç tane de kalp.
Üç tane de duygusal ilişki, maşallah ahtapota.
Aynen. Evet şimdi aşkım sen anlat bakalım önce. Onur'un merak ediyorum. Ay bunu, ben bunu yırttım Onur.
Yırtarsan olmaz.
Ama aa, yırtık yırtık oldu.
İşte dakika bir gol bir. Didem.
Ama aşkım incecikmiş. İncecik açtım ben bunları sana.
Oo. Olmaz. Neyse, yırtılmadığın tarafını yaparız.
Bir şey olmaz.
Tezgahımız da küçük.
Ay evet. Yok bir de büyük sanıyorum.
Kanalımız büyüdükçe tezgahımızı büyütelim bence biz Didem. Ne dersin?
Aa, çok ma şöyle iki seksene.
Vallahi güzel olmaz mı?
<laughs> Bazı sürprizlerimiz olabilir ilerleyen dönemlerde. Ama bunu şimdi açıklamıyoruz tabii ki.
Nazar değer falan, Allah korusun.
Ha, aman Allah korusun.
Büyüyoruz. Kanalımız büyüyor.
İnşallah inşallah.
<laughs>
Neyse evet hadi hemen bak konuyu dağıtma ama.
Tamam tamam.
Konuyu dağıtma.
Ben bağımlılık
Bana bağımlılıklarından bahsedeceksin. Bana itiraf edeceksin.
falan.
Evet hadi devam et.
Bağımlılık konusunda ben ilişkilerde galiba biraz bağımlı olan tarafım. Yani şöyle ki aslında terazi burcuyum ben.
Ha.
Terazi burçları çok böyle özgürlüğüne düşkün bilmem ne falandır ya. Ben biraz daha bilmiyorum nereden etkileniyorum.
<laughs> Yükseleninden etkileniyor.
Bir ilişki yaşadığım zaman kendimi çok fazla adıyorum maalesef. Maalesef diyorum, çok doğru bir şey değil bu çünkü. Hatta bazen onun istekleri benim önceliğim haline geliyor.
Bunun zararını gördüm diyorsun.
İstemeyerek de olsa, ama istemeyerek de değil. İstiyorum, onu mutlu etmek istiyorum.
Bir şey soracağım.
Karşılıklı olarak mutsuz ediyor sonra, bir süre sonra iki tarafı da mutsuz ediyor.
Şimdi şunu demek istiyorum. Sana sormak istediğim şuydu aslında.
Bağımlı mısın, bağlı mısın kısmında mı?
Heh, bağımlı mısın, bağlı mısın?
Yani konforun bozulmasın diye ise eğer bahsettiğin olay, çünkü bundan bahsediyorsun galiba.
Şimdi bazı ilişkiler, evet bazı insanlar var. Örnek vereyim sana. Aşık değil asla ama maddi olarak konforu yerinde, yediği önünde yemediği arkasında.
Hı hı, hı hı.
Eğer ki ben onu bırakırsam benim maddi anlamda konforum bozulacak diye ayrılmak istemiyorum diye düşünüyorlar.
Ben asla o insanlardan değilim.
Bence birçok insan böyle, biliyor musun Onur?
Ya
Bu bir tanesi. Bir de bazı mesela şey var yani erkekler özellikle. Abi temizliğimi yapıyor mu?
hmm.
Yemeğimi yapıyor mu? Bir de yalnız da kalmak istemiyorum.
İşte o bağlılık değil, bağımlılık oluyor.
Bu bağımlılık yani.
Hatta bağımlılık diyor, kullanmak oluyor aşkım ama bir yandan öyle diyen erkek dışarıda da başka karıyla birlikte oluyordur yani.
Evet. Tabii. Evet, bu sağlıklı bir ilişki değil zaten yani.
Çok sağlıksız.
Şimdi bu e, daha öncesinde hazırlamış olduğumuz peynirlerimizi bu yufkanın içine koyacağız.
Ama önce yağlayacağız.
Ha, yağlayacağım doğru, yapışmasın diye değil mi?
Evet.
Öyle mi?
Yavaştan yağ gezdir.
Aslında normal klasiğinde böyle yapılmaz.
Şöyle falan. Öyle mi? Ben bilmiyorum.
Tabii. Herhalde aşkım yani. Sonuçta ben doğduğumdan beri anamın karnında başlamışım sigara böreği yapmaya.
Tabii tabii. Tabii. Mutfakta da o kadar başarısız ki size anlatamam.
Çok. Ay aşk olsun, ben de başarılı diyecek sandım.
<laughs>
Çok diyorum bir de.
Değilsin ama değilsin.
Değilim, bunu da itiraf ediyorum yani. Pardon da.
Tamam, çok yağ buladın, yeter. Sadece öylesine gezdireceksin üstünde.
Dur ayol. Ha tamam. Gezdirdim.
Sen anlat bağımlılıklarını.
Sen sor. Ben de sen.
Ben soruyorum tamam. <laughs> Yani evli olduğu zaman tabii değişiyor iş.
Tamam. Sen sor.
Yani sevgililikle evlilik çok farklı şeyler. Bir de özellikle çocuk olduğu zaman bütün her şey, kriterler değişiyor.
Şimdi ama ha şunu evet tabii.
Çünkü sen çocuğun olduğu için de aynı zamanda başka bir mesuliyetin var. Yani çocuğuna bağımlısın, yüzde yüz bağımlısın yani.
Çocuğuma bağımlıyım. <laughs> Bağımlısın da bağlısın da yani. Hepsi var bence.
Ya tamamen parmağında oynatıyor çocuğu.
Bu kadar. E, ha çocuğu.
Çünkü sevgi var. Gerçek sevgi aslında o baktığında.
Evet. Ama bak şimdi bahsettiğimiz şeyler çok başka oldu şu anda.
E tamam ama yani genel anlamda ilişkilerdeki, yani insan ilişkilerinden bahsettim. Sadece aşktan bahsetmiyorum ya ben. Her an benim dostluğumuzda da aynı şey geçerli. Yani şöyle ki bak bazı insanlar var.
Ama bak biz birbirimize bağımlı değiliz, bağlıyız.
Dost. Heh işte ama bağımlılık kısmında da atıyorum. Biz seninle anlaşamıyoruz. Ama bu kanal devam etmek zorunda.
Ha, ama işimiz iyi gidiyor. Ha, güzel soru.
Anladın mı?
Yok yapamayız ki aşkım, çünkü neden yapamayız?
Mecbur ben
Burada biz doğal halimizle yani bir rol oynamıyoruz.
ne olursa olsun yaparız.
Evet, tiplemeye giriyoruz. Hayır, tip, hayır yapamayız aşkım.
Yapmak zorunda kalırız. Yaparız.
Enerjimiz tutmaz.
Yani pardon da Allah aşkına ne, ne televizyon programlarında birbirine küs olup da aynı masada oturan program yapan insanlar var.
Enerjimiz tutmaz. Ya tamam.
Oraya girdiklerinde değişiyor. Enerji tutmaz, o ayrı bir şey. Tam aynı şey olmaz ama profesyonellik
Profesyonellik başka bir şey, o ayrı. Ama benim böreğimin profesyonelliği de zaten ta, e, paha biçilemez, tartışılmaz bile yani.
falan.
Şurada iki tane örnek yapayım mı? Hepsini mi yapacağım ben tek tek? Ya bu çok uzun sürer.
E fırına koyacağız, ne yapacağız?
Evet.
Ha, ara veririz biz yaparken.
Hayır, bir ara verelim madem yani.
Tamam. O zaman biz şöyle yapalım en iyisi. Bu çünkü bayağı uzun sürecek bir şey.
Ha, ben bunu hangi... Sen de yardım edeceksin bu arada, ben yapmayacağım.
Konuşursak da bitmiyor. Ben iki iş aynı anda asla yapamıyorum. Didem yapabiliyor ama çene yetiştirecek ya bana oradan.
Ay evet. Özürlü. Benim e, bağımlı olduğum, pardon, bağlı olduğum e, arkadaşım, kardeşim özürlü, haberiniz olsun. Evet. Özürlü.
Sana yazıklar olsun. Dedin artık.
Yanlış bir şey mi söyledim?
<laughs> Dedin artık ya.
<laughs> Bak bak.
Hakaretlerin ardı arkası kesilmiyor.
Ama bak bu erkek, erkeklerde hakikaten fix olan bir şey yani.
Yenileri ekleniyor bir de. Tamam, konuşmayacaktık hani. Okey.
Tamam, okey.
Ara veriyoruz.
Geliyoruz. Ya onu da çalıştıracağım çünkü olmuyor mu böyle? <laughs> Tamam. Yap bakayım bir tane de millet görsün. Nasıl yapıyorsun muhteşem o dolma ellerinle.
Ya ben gerçekten çok beceriksizim bu konularda.
Aşkım gerçekten yani beceriksiz değilsin diyemem.
Elim çok lezzetli. Ona kesinlikle, ona kesin laf söyletmem. Ama mesela bunu nasıl saracağım konusunda
Elin elin lezzetini de tek başına hiç ki. Aa, bir tane bir şey yaptın sen bana.
yaptım.
En sevdiğim şey de o enginar. Enginar da çok severim de ondan herhalde.
Onu da pandemide öğrenmiştim. Peyniri koyuyoruz gördüğüm kadarıyla. Bunların hepsini Didem yaptı. Bir tane beni test ediyor şu anda.
Aynen. Teslimden geçemezsen Onur. E, bundan sonraki bütün tatlıları sen yapacaksın demek isterdim ama seyircilerimize yazık.
Zaten ben yapıyorum. Zaten ben yapıyorum. Al işte bak.
Neyi sen yapıyorsun? Bakayım.
Yavrum bak. Dol, serçe parmak gibi.
Ben de.
Dolma gibi düşün.
Serçe, Onur'un serçe parmağını bekliyoruz şu anda. Evet.
Biraz uzun. Yo.
Aşkım ne oldu?
Gayet güzel oldu. Yemin ederim güzel oldu. İşte.
Biraz kalın ama maşallah yani.
Şimdi kalını makbul bunun. Dur. Bir de şöyle yapardı benim anam.
Onur'un
Böyle yağ batırıp hani ucunu yapışsın diye.
Heh. Aslında sudur o.
Ha.
Ha. Anan öyle yaparmış senin. Benim anam da sulayıp yapar. Allah aşkına bir seninkilere bak bir benimkilere.
<laughs> Ne fark eder?
Yani Onur, şunu Onur yaptı, en uzunu kendine benzetti.
Sen anlatsana biraz ya, hiç anlatmıyorsun. Hep ben anlattım.
Şimdi benim bir tanıdıklarım var tabii etrafımda falan. Böyle evliler, çocukları var.
Hı.
Ee, kocası mesela aldatmış ama maddi olarak ona bağımlı olduğu için bir de çocuk var, anladın mı?
En kötüsü. Bir de çocuk var.
Yani hani şey, bir de çalışmamış, hep kocasına güvenmiş. Nasıl olsa kocam arkamda demiş. Hiç üretmemiş, hiçbir şey yapmamış. E bağımlı. Korkuyor, özgüveni yok. Hem maddi hem manevi, ne yaparım dışarıda diyor.
Yani ne olursa olsun kesinlikle hayatta hiç kimseye bağımlı olmamalıyız.
Çok zor. Evet arkadaşlar.
Sevgiyle bağlanmalıyız. O ayrı bir şey. Bağımlı olmamamız gerekiyor.
Bu, bu çok önemli bir konu. Ee, evet biz normalde çok eğleniriz ederiz ama bu hakikaten acayip bir konu ya.
Değişik.
O yüzden siz siz olun. Bağımlı olacağınız ilişkiler yaşamayın. Bağlı olacağınız ilişkiler, ilişkiler yaşayın. Kamu spotu. Yine maşallah şey Everest'te şey yapacak, e, erişti.
Çok güzel oldu. Muhteşem oldu. Şimdi hemen hızlıca şunu yapacağız.
Ha, şu borcamı getir.
Borcamı getiriyoruz.
Ay burası da yani şey bayağı. Bir silelim ama önce burayı. Ya şunu da
Tamam. Tezgahımızı da temizledik hızlıca şöyle bir yalap şap.
pek bir e, temiz pak bir çocuğu.
<laughs> Borcamım. Şu bunu da yağlayacağım ki yapışmasın, değil mi?
Ya isterseniz bu arada e, yağlı kağıt da koyabilirsiniz ama biz e, böylesini tercih ettik. Bu arada daha öncesinde yüz seksen derecede ısıtmış olduğumuz e, fırınımıza vereceğiz bu.
Kaç dakika olduğunu bilmiyoruz. Tarifte yazmıyordu. Üzeri kızarıncaya kadar diyor.
Aynen yani bakacağız.
Bekleyeceğiz. Biz ama söyleyeceğiz. Böylece dakikasını öğrenmiş olacaksınız.
Şimdi ben bunları diziyorum Onur.
Aynen öyle.
Hızlı hızlı, hiç konuşma. Burada pıt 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 böyle hızlandırmış.
Tamam. Biz çok güzel dizdik. Bakın böyle grafik gibi oldu.
Şey gibi bak.
<laughs> Yükselen değerler.
New York.
<laughs>
<laughs> Bu da Empire State.
Neyse en azından, <laughs> en azından durdular.
<laughs> Aa, çok iyi.
Şimdi bunların üzerine
Yumurta.
yumurta sarısı ve iki çorba kaşığı zeytinyağı vardı. Karıştırdım.
Pekala.
Hemen şöyle çıt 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 hızlı hızlı.
Hızlı hızlı aşkım. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı annem. Tempo, tempo. <laughs> Tempo, tempo. Tempo, tempo, partizane.
Gaza geldin sen.
Okey. <laughs> Bir enerji gelsin dedim.
<laughs>
Bağımlı, bağlı, bilmem ne dedik. Böyle içimiz çürüdü.
Ve üstüne soda döküyoruz.
Bu, bunu gerçekten çok çok merak ediyorum.
Bunu ben de merak ediyorum.
İlk defa ben vereceğim. Bu soda da çıtır çıtır yapmasını sağlayan bir şeymiş bu arada.
Oo.
Al bakalım. Bir de şundan da şöyle minik, ama ben çok bayılmıyorum ama çok abar, böyle minik minik koy bari.
Yarısına koy sevmiyorsan. Ben çok severim çörek otunu.
Heh.
Tamam yeter, yarısı onlar da olmasın sevmiyorsan.
Yani olmayıversin, evet. Hadi fırına veriyoruz.
Fırına veriyoruz. Kaç dakika sonra bilmiyoruz ama birazdan buradayız.
Dakikasını söyleyeceğiz size bitince. Aç bakalım.
Haydi.
kırk beş dakika geçti. <laughs>
Yani işte alışmadık, götte dondurmazmış. Tuzlu hiç yapmadığımız için bilmiyorduk yani.
Bu kadar uzun sürdüğünü bilmiyorduk gerçekten.
Yuh.
Hala tam da kızardığını söyleyemem ben ama çıkar artık yeter.
Ömrümüz çürüdü. Ben mi çıkartıyorum artık? Hemen.
Hafif böyle çıtırdadığını duyduk <laughs> kontrol ettiğimizde.
Yok, olmuş Onur.
Nasıl?
Tamam, kırk beş dakika sonra maşallah.
Olmuş mu? Tam kırk beş dakikaymış o zaman süresi. Tadına da bakınca anlarız bunu. Belki biraz daha pişmiş. Yo, güzel.
Yok yok yok.
Güzel. Rengi çok güzel geliyor.
Güzel.
Gönder gelsin.
Of. Çok sıcak.
Yavaş yakma beni.
Uuu, hala çıtır çıtır çıtır.
Of.
Öf, çok iyi.
Çok güzel görünüyor.
Nasıl yiyeceğiz sıcacık?
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Böylece bir bölümün daha sonuna geldik.
Evet efendim.
Güzel bir tarif daha verdik.
Bize bağlı olmanız dileğiyle efendim.
Abone de olmanız dileğiyle.
Abone de olmanız dileğiyle.
<laughs> Sizi seviyoruz.
Sevgiyle kalın. Bay bay.
Bye bye.
Ay sıcak sıcak nasıl yiyeceğiz? Bir tabak ver.
Bir tane şey yapalım. Burada var tabak. Of bak. O dokusuna bak.
Çok iyi.
Bak.
Oo. Dur ben onu göstereyim gel. Şuna bakar mısınız nasıl? Oo.
Çıtır çıtır.
Üf, çok iyi.
Hadi böl. Onun tadına bakalım.
Aynen.
Sıcak ama bu.
Üflüye üflüye.
Ah, kalk ya. Sen de sıcak. Sen bak tadına.
Ay sen de bakacaksın ya.
Ay çok sıcak. Dudağım yandı. O her yerim yandı. Hmm, hmm, çok güzel, çok güzel. Hadi ben yemem bunu, biraz soğusun. Hadi kapa.
Olmaz ya, yiyeceğim.
<laughs> Ölür. Rahat edemez.
Hmm.
Güzel mi lan?
<laughs>
<laughs> Kapa.